Selam, hoş geldin. Bu bölüm tam beş dakikalık küçük bir nefeslenme. Zihni yormadan gündelik bir dille günün hızını biraz olsun yavaşlatacağız. Neredeysen orası iyi. Ev, iş, otobüs. Sadece olduğun yere yerleş, omuzlarını bir tık bırak.
Başlamadan minik bir ayar yapalım. Çeneni hafifçe gevşet, dili damağından ayır, kaşlarını yumuşat, derin bir nefes al. Tutmadan yavaşça ver. Doğru yapıyor muyum diye düşünme. Nasıl geliyorsa öyle olsun. Bu bölümün olayı rahatlık.
İlk dakikayı nefesle açalım. Burnundan alırken üçe kadar say. bir, iki, üç. Ağızdan verirken dörde kadar. bir, iki, üç, dört. Bunu iki kere daha tekrar et. Omuzların biraz indi mi? Güzel. Şimdi dikkati bedene gezdirelim. Alnın, gözlerin, yanakların, çene. Boyun ve omuzlar, kollar, bilekler, eller. Göğüs, kalp hizası. Karnın nazikçe inip kalkıyor. Bel, sırt, oturduğun yerin desteği. Kalça, bacaklar, dizler, ayak bilekleri ve tabanlar. Tabanların yere değiyorsa zihne buradayım mesajı daha kolay gider.
İkinci dakikada minik bir duyu oyunu yapalım. Etrafında gördüğün iki şeyi içinden isimlendir. Perde, masa. Duyduğun iki sesi fark et. Uzak araba, kendi nefesim. Dokunduğun bir yüzeyi seç. Koltuk kumaşı. Bu kadar. Zihni ana çakan küçük işaretler bunlar. Karmaşıklığı azaltır.
Şimdi aklındaki yapılacaklar listesini rafa kaldıralım. Tamamen silmiyoruz, sadece park ediyoruz. Hayalinde sağlam bir raf düşün, şu an uğraşamadığın konuları oraya koy. İş, mesajlar, küçük dertler. Kendine de şunu söyle: birazdan dönerim, şimdilik bekleyin. Zihin bu netliği sever.
Üçüncü dakikada mikro ritüel fikri. Günün içine küçük dinlenme cepleri serpiştireceğiz. Öneri bir. Cam kenarı dakikası. Günde iki kez birer dakika pencereye bak. Hepsi bu. Öneri iki. Su yudumu niyeti. Her su içişinde içinden bir kelime fısılda. Sakinlik, denge, şefkat. Saçma gibi gelir ama üç gün sonra etkisini hissedersin. Öneri üç. Kuyrukta uçak modu. Market, kırmızı ışık, asansör. Kısa süreli uçak modu aç, minik sessizlik alanları açılır.
Zamanım yok diyenlere bir cümle. Zamanın yoksa bir dakika yeter. Çünkü bir dakika günün içine küçük bir dur işareti koyar. O işaret kalan zamanı toparlar. Hemen şimdi bir tur daha nefes. Al bir, iki, üç, ver bir, iki, üç, dört. Üç tur. İyi gidiyoruz.
Dördüncü dakikada bedeni hızlıca rahatlatan iki hareket. Omuzlarını öne doğru küçük dairelerle çevir üç kez, şimdi geriye doğru üç kez. Ağzını hafif arala, dili damağından ayırınca çene gevşer, boyun rahatlar. Minik şeyler ama sinir sistemine tehlike yok mesajı gider.
Şimdi küçük teşekkür turu. İçinden üç basit şeye şükret. Ilık su, temiz hava, birinin gülüşünü hatırlamam. Büyük laflara gerek yok. Zihin bu küçük teşekkürlerle yumuşar. Ardından bir niyet seç. Konuşurken yavaşlayacağım. Yürürken omuzlarımı serbest bırakacağım. Ya da su içerken bir kez daha nefes alacağım. Niyet günün içinde işaret gibi çalışır. Yolu kaybedince oradan geri dönersin.
Peki ya kafam susmuyor olursa sesi kısmak için şu cümleye tene. Şu an işim yok. Şu an buradayım. Üç kez yumuşak bir tonda tekrarla. Eğer birine hayır demen gerekiyorsa nazik ve net ol. Şu an buna alanım yok. Başka güne bakalım. Netlik huzuru korur.
Beşinci ve son dakikayı kapanışı ayıralım. Hızlı bir beden taraması daha. Gözler yumuşak. Çene rahat. Omuzlar bir tık daha aşağı. Eller gevşek. Tabanlar yerde ya da hayalde sabit. Şimdi dört altı nefesiyle oturtalım. Alırken dört say. bir, iki, üç, dört. Verirken altı say. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tur daha. Harika.
Gözlerin kapalıysa yavaşça aç. Renkleri fark et. Boynunda minik bir esneme ver. İstersen esne. Esneme, bedene tamam, güvendeyiz mesajı der. Bu beş dakikayı günde içinde tekrar kullanabilirsin. Tek ihtiyacın iki derin nefes ve küçük bir niyet.
Son bir cümleyle bitirelim. Huzur büyük bir hedef değil, küçük adımların toplamı. Bugün bu adımı attın. Yetti. Bir sonraki kahveni ekransız içmeyi dene, farkı hissedeceksin.
Biz buradayız. İhtiyacın olduğunda yine bu beş dakikaya gelebilirsin. Kendine iyi bak.